Hocam kendilerini takva göstermeleriyle ilgili münafıkların bir ayet vardı inşallah.
Oku.
Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresinde on ikinci, on üçüncü ayeti. Ve yine kendilerine insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiğinde düşük akılların iman ettiği gibi mi iman edelim derler. Bilin ki gerçekten asıl düşük akıllılar kendileridir ama bilmezler. Hocam daha önce de söylemiştiniz inşallah. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de münafıklar başka bir mescid açıyorlar ve e, haşa Peygamberimizin dini eksik uyguladığını öne sürüyorlar. Kendilerine doğru uyguladıklarını söylüyorlar ve müminleri çekmeye çalışıyorlar hocam.
Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i, Hazreti Ali'yi suçladıkları suç ne biliyor musun? Sünnete uymamak.
İnşallah.
Hazreti Ömer'in de ehli sünnet düşman olduğuna inanıyorlar. Yani sünnete karşı olduğuna inanıyorlar. O devrin yobazları.
Hayret.
Bu devrin yobazları da aynı kafayla Mehdi'ye karşı olacaklar işte.
Evet.
Acayip haset ediyorlar Hazreti Hasan'a, Hüseyin'e, Hazreti Ali'ye, Hazreti Ömer'e. Evet. Hazreti Osman mübarek e, çift nurlu diyordu Peygamberimiz ona. Zinnurneyn, iki nurlu. Azılı yobaz köpekler onu da öyle yine sünnete uymamak iddiasıyla şehit ettiler.
Evet.
Yani böyle alçak bunlar. Böyle kahpe. Şimdi de asrımızda yine bak Alevi, Vahabi düşmanlığı, Şii düşmanlığı yaparak, Müslümanları bölümlere ayırarak, hatta ehli sünnet, Hanefi, hatta kendi tarikatından buna rağmen öldüresiye bir nefret duyan alçak kahpeler var. Yani isimlerini zikrettiğim şahısları tenzih ediyorum. Onlar cahiliğinden.